Herkese iyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, aslında bu kanal biliyorsunuz üçlü ilişkilerle alakalı yaptım. Ee, ama dedim ki aklımızdaki kişinin bakalım ne alemde. Sadece enerjilere bir bakmak istedim. <clears throat> Belki merak edenleriniz de vardır aklınızdaki kişinin şu an ne alemde olduğunu. Bir aşk açılımı yapalım istedim. Ee, düşünceleri, duyguları neler, sizle alakalı neler düşünüyor bir bakalım. Onun dışında arkadaşlar kişisel bakım istiyorsanız lütfen tarot esintisi e, olarak bana Instagram adresinden mesaj atabilirsiniz. Onun dışında lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. E, açılımların hepsi e, biliyorsunuz ki sizlere şifa niyetiyle açıyorum. Bu açılımı da sizlere şifa olması niyet ediyorum arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun. Lütfen kendi ilişkinize uyanı alın, uymayanı lütfen almayın arkadaşlar. Onun dışında her zaman dediğim gibi çok güzel bir aile olduk. Bundan dolayı çok mutluyum. Tek tek mesajlarınızı hepsini okuyorum. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> dediğim gibi sadece böyle ara ara enerjilere bir bakarız. Onun dışında tekrar üçlü ilişkilere devam edeceğiz. Son gaz. Evet. Hadi gelin bakalım. Aklınızdaki kişi bir enerjisine bakalım mı? Hemen şöyle kısacık sizleri de yormadan hemen bakalım. Sözleşme. Şöyle yapayım. Denge meleği. Çağların şifacısı. Birinci çakra. Ay tanrıçası. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin şöyle bir enerjilerine baktığım zaman burada sözleşme kartıyla aklınızdaki kişi evli olabilir. Ee, yani burada çok yoğun olarak geliyor bana his olarak. Eğer ki evliyse aklınızdaki kişi, evliyle alakalı bir takım dengesizlikler, yani bir takım problemler yaşıyor olabilir şu an. Onun dışında arkadaşlar, e, yo benim aklımdaki kişi evli değil diyorsanız eğer, siz harici eğer biri varsa hayatında, yani aynı şekilde bununla da hayatında bir takım sıkıntılar, e, bir takım problemler yaşıyor olabilir. Onun dışında size karşı enerjisine de baktığım zaman arkadaşlar, sizi e, çok güzel bulan, gizli gizli stoklayan, e, onun dışında size gerçekten tutkuyla ve aşkla bağlı olan bir aklınızdaki kişi var. Böyle buram buram size karşı yanan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Buram buram demişken hadi gelin bir alev kartlarıyla devam edelim.
<clears throat> Bakalım size karşı düşünceleri neymiş? Geçmişin izleri, çaresizlik, kafes, öfke, beklemek. Bir kart daha alacağım. Üzüntü. Şimdi arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığım zaman burada geçmişin izleriyle, yani şu an e, siz harici hayatında yaşadığı dediğim gibi takım problemler, sıkıntılar çok çok fazla. Kendini o kadar çaresiz hissediyor ki, kendini o kadar böyle bir sanki bir kafese kapılmış, yani tıkılmış gibi hissediyor ki anlatamam. <clears throat> Bu arada kendine de çok kızıyor. Yani e, dediğim gibi zaten benim şu an kolektifimde, yani beni izleyenlerin çoğu zaten muhtemelen üçlü ilişki yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok yoğun olarak aklınızdaki kişinin hayatında sanki biri var olarak geliyor burada. Çünkü bakın e, kafesle beraber yani kendini bir kafese bir sıkışmış gibi hissediyor. Ve kendine çok kızıyor. Niye beklemeye aldığını da bilmiyor. Bundan dolayı da çok üz- üzüntülü. Yani bir basiretsizlik çalıştırıyor aklınızdaki kişi. Bakalım. Kalp noktasına Katina ile bakalım. Bakalım. Kalben ne hissediyor size karşı? Samyeli, Afyon, balık. Kartlar hep ters geliyor. Mida, ay, ağaç kartı. Son olarak da Ariman geldi arkadaşlar. Şimdi kalp noktasına baktığımız zaman aklınızdaki kişi arkadaşlar aslında hani olduğu, yani olmak istediği yerde olamadığından kaynaklı gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşıyor. Aslında ne istediğini gerçekten tam olarak aslında biliyor. Ama yine de iki ara bir derede kalıyor. Çünkü neden? Bağlı ve bağımlı olduğu biri var bunun hayatında arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin muhtemelen, yani bana gelen yoğun hisler bu şekilde. Korkuları çok fazla. Ee, onun dışında arkadaşlar size karşı yine Ariman'la beraber görüyorsunuz ki gerçekten size karşı aşırı derecede bir özlem, Yoğun bir aşk, yoğun bir istek. Çok fazla. Aklınızdaki kişiye çok fazla kıskançlığınızı belli etmeyin. Çok fazla baskı uygulamayın. Zaten şu an kendi hayatında gerçekten bunalmış, sıkışmış hissediyor kendini. Siz de onu çok yormamanızı tavsiye ederim. Size karşı gerçekten bir sevgisi var. Yoğun bir özlemi var, yoğun bir tutkusu var. Bence çok fazla e, sıkıştırmayın derim arkadaşlar. Biraz oluruna bıraksanız sizin için de çok çok iyi olacaktır. Onun dışında şöyle Lenormand kartlarından da bakalım. Acaba sizle alakalı olası gelecekte ne düşünüyor? Bir tane <laughs> kartımız kalmış orada, onu da alalım. Ay çok güzel geldi. Bu e, kupa ikilisine eşdeğerdir biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kart. Labirent. Fareler. Burada ölüm kartı geldi ama ters geldi. Şöyle kapı. Bunu, bu kartı göstermeyeceğim arkadaşlar. İhlal yiyebilirim. Şöyle de Joker kartına eşdeğer bir kartımız geldi. Deste sonunda da yılan kartı geldi. <coughs> Dediğim gibi deste sonunda arkadaşlar yılan gelmesi biliyorsunuz. Yılan genelde üçüncü kişileri temsil eder. Şimdi aklınızdaki kişi olası gelecekte de arkadaşlar eğer ki aranızda bir e, sıkıntı varsa, yani bir soğukluk, bir iletişimsizlik, bir uzaklaşma eğer varsa e, bu uzaklaşmayı ikili vade içerisinde aklınızdaki kişi bitirmek istiyor. Yani sizle barışmak isteyecek olarak görünüyor. Ama aklındaki düşüncelerden bir türlü bir yere varamıyor. Yani sanki e, geçenki açılımda da söyledim ya, şu ilişkiler açılımda söylediğim gibi. Sanki doluya koyuyor, dolmuyor, boşa koyuyor. E, pardon, nasıl o? <laughs> Şaşırdım şu an. Doluya koyuyor, almıyor, boşa koyuyor, dolmuyor gibi arkadaşlar. Yani kafasında bin bir tane sorun, sıkıntı. Ama e, bu sıkıntılara evet bir kapı açılacak, bir rahatlama yaşayacak. Aklınızdaki kişi biraz da maddi sıkıntı ya da işlerle alakalı biraz da sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. Bunu da muhtemelen iki hafta içerisinde eğer ki bu, bu tarz bir sıkıntısı varsa giderecek. Burada e, e, aklınızdaki kişinin, yani eğer beni dinleyen taraf, eğer siz ikinci kadın ya da erkekseniz arkadaşlar, size bir haber uçurmak istiyor. Sizde bir görüşme isteği çok çok yoğun olacak. Bu önümüzdeki vadeler, yani birli vadelerde birçoğunuzun haberi, mesajı gelir arkadaşlar.
Gerçekten sizle alakalı ne yapmak istiyor? Tılsım Kralı, Azize, Kılıç Şövalyesi, Kupa Kraliçesi, Kılıç Yedilisi, son bir kart daha alalım ve Yıldız. Arkadaşlar, siz aklınızdaki kişinin sanki böyle gizli tuttuğu, onun için gizli bir, e, nasıl söyleyeyim, gizli bir kutu gibisiniz. Gizli ve sihirli bir kutu gibisiniz onun için. Yani e, siz sanki saklı. Yani bu ne demek? Siz hayatında dediğim gibi ikinci kadın ya da ikinci erkek olabilirsiniz. Çok yüksek enerji bu şekil geliyor. Tekrar tekrar söylüyorum ama kusura bakmayın. Aklınızdaki kişi, yani bir kısmınızın aklındaki kişi biraz sinirli ve gergin e, gelebilir arkadaşlar size. Lütfen alttan almaya çalışın. E, siz harici hayatında gerçekten bir takım olumsuzluklar olduğu için çok gergin ve çok sinirli olabilir. İster istemez size de bunu yansıtabilir. Alttan alırsanız hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Aklınızdaki kişinin evet size bir takım yalanlar söylediğini hissediyor olabilirsiniz. Ya da gerçekleri anlatmadığını, kendi hayatında ne olup, hani ne olup ne bittiğini belki söylemiyor olabilir. Biraz sır küpü olabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun siz onun için teksiniz. Siz onun için çok güzelsiniz. Çok çekicisiniz. Teksiniz yani. Evet. Konuşturma kartlarımızı alalım, noktalayalım. Aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsaymış size ne söylermiş? Bakalım mı? Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Evet, aranızda engeller, engel olan insanlar olabilir arkadaşlar. Seni üzmekten korkuyorum. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Yani ben gelemesem de sen adım at diyor. Ama bence atmayın arkadaşlar. Kendi zaten gelecek. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Evet, engellerinden kaynaklı sizin beklentilerinizi tam olarak karşılamayabilir. Size yetemiyor gibi olabilir arkadaşlar. Hayatındaki engellerden kaynaklı bunlar. Mutsuzum. Ay yok ya, bu konuşturma kartları gerçekten benim <laughs> bütün bakımımın özeti gibi oluyor arkadaşlar. Farkındaysanız. Beni takip edenler bilir zaten. Gerçekten özet çıkarıyor bu konuşturma kartları. Benden ne yapmamı istiyorsun? Anlamıyorum. Son bir kart daha çekelim. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Az önce ne dedim size?
Aklınızdaki kişiyi fazla baskılamayın. Kıskançlık yaratmayın. Sorun çıkarmayın dedim size arkadaşlar. Çünkü gerçekten kendi hayatında birçok olumsuz sıkıntılar var. Bu iş yaşantısıyla da alakalı, parasal da, e, siz harici ailesel problemleri de var. E, bu ister istemez size de yansıyor olabilir. Belki size tartışmıyor olabilir ama sessizliğe gömülüyor olabilir, aramıyor, sormuyor olabilir. Arıyorsa soruyorsa bile bir gün arıyordur, ertesi gün yoktur. Yani gelgit enerjiler çok çok fazla olabilir. E, lütfen bir müddet idare edin derim. Düzelecek. Dediğim gibi iki haftalık bir süreci var. İki haftalık süreç içerisinde arkadaşlar birçok sorunu, sıkıntısını toplamış olacak. Evet, açılımımız bu kadardı. Genelde dediğim gibi arkadaşlar üçlü ilişkiler ve yasak aşklarla alakalı bu kanalım. Ama böyle arada da hani enerjilere bakmak istedim. Ee, inşallah e, enerjilerimiz uyuşur arkadaşlar. Her zamanki gibi. Videolarıma yeni denk gelen arkadaşlarımız olursa, ailemize yeni katılan arkadaşlarımız olursa hoş geldiniz diyorum ailemize. Arkadaşlar lütfen beğeniler çok az. Lütfen bu enerji eğer ki uyuyorsa, bu videoma denk geldiğinizde, izlediğinizde eğer enerjilerimiz uyuşuyorsa lütfen alma verme dengesi adına beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen arkadaşlar unutmayalım. Sizden çok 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 rica ediyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Çok çok da öpüyorum arkadaşlar. Onun dışında kişisel bakım istiyorsanız Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.